Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sunar.
Berkan demişken de Berkan da çok hazır gelecek ki Çağdaş Atan'ın da aslında göreve geldikten sonra oyuncularına direkt olarak değer katması çok önemli. İşte bugün hem Trabzonspor, hem Beşiktaş, hem Galatasaray, hem Fenerbahçe'nin kadrolarına bakıyoruz. Seni dinlerken bir yana not ettim son senelerde çıkış yapan oyuncular.
Hı.
İşte Kolker şu an Fenerbahçe'de, Bakasetas Trabzonspor'da, N'Sakala Beşiktaş'ta, Wellington Beşiktaş'ta, Berkan geldi.
Emre Akbaba, Aytemiz Alanyaspor olarak konuşalım.
Evet, Aytemiz Alanyaspor.
Wagner Love,
Çağdaş Atan'ın son dönemde göreve geldikten sonra işte 4 milyon euroya Berkan satıldı. 3,5 milyon euroya Bakasetas satıldı. 500 bin euroya 35'ini geçmiş bir oyuncu Zavellas. Zavellas satıldı ve son dönemde 8 milyon euro koydular kasalarına.
Merih Demiral satıldı.
Alanyaspor'da Merih Demiral, yani çok iyi yönetilen örnek bir kulüp.
Öyle. Doğru menajerle de çalışıyorlar.
Evet.
Onu söyleyeyim. Bir menajerle çalışmak kötü bir şey değildir. Biz kulüplerimiz bizim çok yanlış anlıyor.
Evet, onu anlatmak lazım.
Yani daha doğrusu basın olarak. İşini doğru yapan bir temsilciyle çalışmak size iki türlü kar getirir. Bir, oyuncuyu alırken de zarar etmezsiniz. Oyuncuyu yollarken de zarar etmezsiniz. Uluslararası bağlantısı iyiyse, bu insan İtalya'ya oyuncu satabiliyorsa.
Cenk Melih Yazıcı bu arada. İsmini söyleyelim.
Evet, Cenk Bey.
Çok önemli işler yapıyor ki ben Godin transferinde söyledim.
Çünkü daha demin sen kim yetki verdi demiştin. Godin transfer için. Ha, evet.
Mesela çok önemli bir menajer. Önemli de işler yaptı. Alanyaspor'u kalkındıran isimlerden biri. Onunla birlikte mesela Godin transferinde de ülkenin en büyük kulüplerinden biri kendisine etki veriyor ve Godin'le şu anda görüşüyor.
Evet.
Yani bu ayıp değil. Bunu söyleyelim.
Niçin ayıp olsun canım ya bu?
Çok önemli katkılar da var. Mesela Ozan Tufan Dereağzı tesislerinde çalışıyordu. Kadro dışı kalmıştı. Gitti Alanyaspor'a, o dönem Sergen Hoca'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Geldi, yine milli takım oyuncusu oldu. Yani Alanya çok önemli bir takım.
Salih Uçan toparladı.
Salih Uçan toparlandı. Efecan Karaca'yı milli takıma servis etti ki Trabzonspor hala ilgileniyor oyuncuyla.
Evet. Hatta şey de söyleyeyim, bonservissiz gitmiş olsalar bile N'Sakala Beşiktaş yaptı. Aytemiz Alanyaspor'dan yani Wellington yine Beşiktaş yaptı.
Wellington. Kolker Fenerbahçe.
Salih Uçan Beşiktaş yaptı. Bak Beşiktaş Aytemiz Alanyaspor'dan 3 tane oyuncu almış.
Evet.
Tamam mı?
Mesela Siopis. Yani bayılıyorum ya.
Evet.
Yani bir kulübüm olsa Süper Lig'de ilk transfer edeceğim isim Siopis.
Al Siopis'i. Ciğersiz.
Yani mükemmel bir oyuncu mesela. Nereden buldular bunu?
İşte araştırıyorlar.
Mesela Davidson. Yani Alanya'yı say say bitmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tabii Davidson'u mesela Davidson'u çok doğru bir zamanda aldılar. Bir sene önce almaya kalksalardı Trabzonspor'un gündemiydi. Ben de o zaman demiştim ki yani demek ki Nwakaeme'yi başka bir profilde düşünüyor Trabzonspor demiştim. Çünkü Davidson önemli bir oyuncudur, odur budur falan millet dalga geçmişti benimle. Şimdi Davidson'u nereden bulduğu geldi Aytemiz Alanyaspor. Çünkü Vitória Guimarães bir sene önce 6-7 milyon eurolar istiyordu.
Çok ucuz bir bedeli aldılar. Aha.
Sözleşmesinin son senesine girmeden önce. Sonra 1-1,5 milyon euro bedelle aldılar. Oyuncu da sıcak bakıyor. Bakıyor Aytemiz Alanyaspor'a. Evet bu oyuncu buradan gidebilir, gidebilir, gidebilir. Yani Berkan Kutlu da bunlardan bir tanesi işte. Dönecek olursak hani dedim ya ben Cicaldau.
Ki Sigal kelime bilimi problemler olacak.
Yine problemler olacak ya ben <laughs> sezon boyunca.
İki tane karıncasını buldu burada. Buraya bir ekleme daha yapabilirse Galatasaray, özellikle Gedson Fernandes belli ki Ağustos sonuna kaldı. Öyle söyleyeyim. Ya da Ağustos'un ilk haftasına kaldı.
Büyük ihtimal.
Hani o
Hatta Eylül'ün başı bile olabilir. Bugün bir kanalda izledim gelirken. Jorge Jesus ne yapıyor ya dediler. Yani hakikaten bakıyorsun Saluha Meite'yi aldılar.
Hı.
Mario'yu aldılar. Çok önemli isimler var orta sahasında.
Gedson Fernandes'e yer yok demek bu.
Bence de yani hani şu an kesinlikle takımda kalsın diyor Jorge Jesus. Tekrar Gedson'a döndük.
Hı?
Hani Galatasaray üzerinde de Beşiktaş'ın da ilgilendiği bir oyuncu ama bence ilerleyen dönemde kiralanma ihtimali yüksek halen. Tabii ki sezon başı kampında görmek ister her oyuncuyu ve Gedson da öyle kenara atılacak bir oyuncu değil.
Yok canım, olur mu öyle şey? <laughs> Yani yine bir görmek isteyeceğim. Belki de tutacak takımda, hiç belli değil.
Olabilir.
Olabilir. Hiçbir şey belli değil burada. Ama o iş belli ki hani olacaksa da olmayacaksa da şimdi olmayacak.
2 Eylül'de falan biter.
Yani belli yani son şey tarih aralığı orası olur. Burada hiçbir sıkıntısı kalmadı Galatasaray'ın genel anlamda. Yani belirli lig dönüşlerinde şeylerde gerekirse Alparslan Öztürk'ü de burada oynatabilirsiniz. Aytaç Kara zaten elinizde var. Artık bir yedek oyuncu profiline düşecek olan Emre Kılınç elinizde hala var. Emre Akbaba hala elinizde var. Bakın bunları unutmamak lazım. Galatasaray'ın şuralarda çok ciddi bir problemi kalmadı.
Ben söyleyeyim mi?
Hı-hı.
Ilgaz abi sözünü balla kesiyorum.
Estağfurullah.
En büyük problem bence burada. İkinci problem de Galatasaray'da burada bence.
Burada ve burada olmasının sebebi de oyun kurgusundan kaynaklanıyor.
Yoksa ortada, merkezde, çizgide hep kendine değer katan, yükselen oyuncular var.
Peki.
Bekler tamam, Boey, Van Aanholt. Ama stoper bence Galatasaray'ın önümüzdeki sezonun kaderini belirleyecek.
Daha demin benim anlatmaya çalıştığım oydu. Oyun kurgusu, oyun kurgusu.
Hı hı.
Galatasaray'ın kötü de oynayabilirsin. Bak 5 gol de yiyebilirsin. Bir sıkıntı yoktur bunda ama bir oyun planı var mıydı Galatasaray'ın iki maçta? 7 gol yedi, iki maçtan bahsedelim.
Yoktu.
İşte Mustafa Muhammed niçin gol atamıyor? Şimdi Mustafa Muhammed'i Mısır Ligi'nden siz alırken zaten bu oyuncunun en büyük özelliği darbeli kafa şutlarıydı. Şimdi darbeli kafa şutunu nasıl atarsın? Yani kendin gidip ortalayıp kendi topuna koşmayacağına göre takımı bir şekilde oralara getirmen gerekiyor. Mustafa Muhammed geçen sene bizim ballandıra ballandıra örnek verdiğimiz lig maçından bahsediyorum. Alanya'da oynanan maçtan. İlk 32-33 dakikalık performansıyla burada harikalar yaratmıştı. O kadar iyi boş alanlar yaratmıştı ki Galatasaray ilk yarım saatlik performansıyla 2-1 kazanmıştı o maçı ki ikinci yarı Aytemiz Alanyaspor'un inanılmaz bir baskısı vardı. Mesele dönüp dolaşıp tekrar Fatih Terim'in kurgusuna geliyor. Oynatmaya çalıştığı oyun şu anda Fatih Terim'in şimdilik diyelim, en azından şimdilik ibaresini koyalım. Belki de farklı bir yere devşirebilir oyunu. Tıpkı 96-97 sezonu ilk geldiği zaman yaptığı gibi. Ama Galatasaray'ın oyuncu grubunun realitesiyle şimdilik uyuşmuyor. O dönem rahmetli Turgay Şeren, Hıncal Uluç o kadar ağır yazılar yazmışlardı ki hele Galatasaray'ın 4-0 kaybettiği derbiden sonra. İşte C.C. Okocha'nın Saffet Sancaklı'nın <laughs> şov yaptığı derbiden sonra hani gidiyor herhalde falan denmişti Fatih Terim için. Öyle oynanmaz Fatih. Başlıklar da bu şekildeydi ha. Şimdi atabiliyorsan at bakalım onları yani. Yanlış yapıyorsun Fatih gibilerden. Fatih Terim oyunu kendi idealine çevirebilmişti. Şimdi de artık kendi idealine çevirmek zorunda. Oynatmaya çalıştığı oyun kimlerin oyunu? Aymeric Laporte'un oyunu.
Bernardo Silva'nın oyunu, Kevin De Bruyne'nin oyunu. Sende bunlar var mı? Yok. Sende Taylan var. Elinde mevcut. Şimdi artık Berkan Kutlu var ve şimdi artık Cicaldau var. Bunlara göre devşireceğiniz bir oyun olması lazım. Bu da işte o 97-98'de artık tamamen filizini veren oyuna yönelik. Bu oyunda Galatasaray'ın işi ligde de zor olur.
Lige de az bir süre kaldı bu arada.
Tabii.
Yani hala takımlarımız transfer yapmak için çabalıyor, uğraşıyorlar ama lige de 20 günden az bir süre kaldı.
Takımdan gönderemiyorsun oyuncu.
Ve bazı takımlarda şöyle, ben geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe'yi hatırlıyorum. O ilk 5 haftada yapılan puan kayıplarını geriye kalan, tabii şu an bakacağız geçtiğimiz sezon tabii 40 hafta oynandı. Geçtiğimiz sezonu örnek alırsak geride kalan 35 haftada ne yaparsan yap mesela o ilk 5 haftanı arıyorsun.
Tabii.
Çok kilit yani o ilk giriş anlamında.
Tabii yani giriş gelişme sonuçtur. Nasıl girersen <laughs> öyle bitirirsin diyelim biz ona. Yani girişinde tamam bazen şey yol şey dersin, yolda arıza oldu falan diyebilirsin de Galatasaray'ın mesela şu oynamaya çalıştığı oyun eklenmeler yapmadan önce psv maçındaki oyunu ligde çok büyük problem açar başına. Çünkü bu ligde artık çok iyi takımlar var. Aytemiz Alanyaspor bu ligin en iyi takımlarından birisi. Sivasspor bu ligin en iyi takımlarından birisi. Fatih Karagümrük, VavaCars Fatih Karagümrük bu ligin iyi takımlarından birisi. Niçin iyi takımlarından birisi? Oyuncu kalitesi değil. Teknik direktörleri sürekli düşünüyor. Ben takımı oynatırken rakibe nasıl problem çıkartabilirim diye. Hele bir de hedef maçlarsa. Geçen sene Beşiktaş şampiyonluğu Karagümrük maçında kaybedebilirdi. Karagümrük kazandı o maçı.
O gün Sivasspor, Fenerbahçe, Sivasspor düzeltiyorum maçını Fenerbahçe kazansa şampiyondu.
Evet. Tabii bak bitiyordu iş. Buralara bağlıydı iş. Çok iyi teknik direktörlerin olduğu bir ligimiz var artık. İyi teknik direktör derken şu anlamda. Oyuna kafa yoran, oyunu geliştirmeye çalışan teknik direktörler var. O yüzden Fatih Terim mevcut oyun kurgusu, evet belki pandemi döneminde bir 8-9 maçlık çok iyi bir oyun kurgusu vardı ama bu belli oldu ki genele yayılabilen bir şey değil.
Hı hı.
Senin bütçenle alakalı, senin alabileceğin ve değerlendirebileceğin oyuncularla alakalı. O yüzden bence kendi idealine dönmesi gerekiyor dememin sebebi de buydu. Yoksa şu anda Galatasaray kadro olarak Berkan eklemesiyle, Taylan eklemesiyle, Cicaldau eklemesiyle, Mustafa Muhammed'iyle, Barış Alper'iyle, Kerem Aktürkoğlu'yla bak düşün. Şöyle bir genel yapıyoruz. Galatasaray bir gelecek omurgası kurmuş halde.
Hı hı.
Hiç bak gelecek omurgası var da o gelecek omurgasını da doğru oyunla yönlendirmek lazım. Yani Allah Allah kim bu Ümit Davala derken Milan'a giden Ümit Davala oldu. Werder Bremen'de şampiyonluk yaşayan Ümit Davala oldu. Hakan Ünsallar falan İngiltere'ye gittiler. Bunları unutmamak lazım. Fatih Akyel İspanya'ya gitti. Belki bir sene sonra özeline gitti. Emre ile Okan 2000'den sonra hemen Inter transferi yaptılar bir sene sonra. Ama yaptılar yani. O oyun bütün oyuncuları yukarı taşıyan ve 2002 Dünya Kupası kadrosunda oluşturan kurguydu. Fatih Terim'in bence birazcık daha buna kafa yorması gerekiyor.
Ilgaz Çınar çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Galatasaray bölümünün sonuna geldik. VavaCars'ta transfer gündeminde tüm takımlarımızı konuşmaya dikkat ediyoruz. Aralardan seçme gibi bir durum yok. Onu söyleyelim.
Transfer gündemi programlarında da hep o anda gündemde neler varsa onları konuşmaya dikkat ediyoruz. Bugün Ilgaz Çınar'laydık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sundu.